Aklınızda ne kadar var?
250 dolar. 100 olmaz mı?
Hayır, 100 yapamam.
Tamam, böyle şeyler pek ilginizi çekmiyor anlaşılan.
Evet. Yardımcı olamadığım için üzgünüm.
Aa, pekala, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Onun için benden daha iyi olmaya veya benim kadar iyi olmaya çalışmak çok zor olmalı.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim.
Sizin için ne yapabilirim?
Az önce Seth'le konuştum. Sanırım adı buydu.
Doğru.
Buna 60 dolar vereceğini söyledi. Bundan çok daha fazlasını ödemiştim. 450 dolardı. Sadece Cuma'ya kadar rehin bırakmak istiyorum.
Pekala.
Bana yardımcı olabilir misin?
İstiyorsanız 75 dolar olur.
100.
75.
100.
Seth'i ezip geçiyor olsam da 75.
Pekala. 75 olsun o zaman.
Tamam, gidelim o zaman, işlemleri yapalım.
Pekala.
Tamam. Seth'le ben kapışınca kazanan hep biz oluruz. Sen kazandın, ben kazandım yoktur. Mağaza kazanır. 5 dolar da olsa, 5000 dolar da olsa. Ürünü rehin verdiklerinde ikimiz de kazanırız.